Tabii yani en birincisi Yahudi katliamıdır. Bu inanılmaz bir şey. 20. yüzyılın ortasında fabrikasyon olarak insanları öldürmek. Çoluk, çocuk falan demeden. Yani bir kavmi hedef alıp bunu temizlemek.
Buna bilimsel bir deney diyebilir miyiz hocam?
Onlara sorarsan öyleydi. Tabii onlara
Hatta bir müze yaptırmayı düşünüyorlardı. Yok olan ırk müzesi.
Evet. Yani tabii Almanlar bir iş yaptıkları zaman kaliteli yapıyorlar. Katliamı da kaliteli yapıyorlar. <laughs> Yani değil mi? Ondan sonra ikinci büyük vahşet Cengiz Han'ın yaptırdığı katliamdır ki korkunçtur. Yani 4 milyon adamı sırf İran'da öldürtmüş. Hem de orta çağda ya. O kadar adam mı var dünyada o zaman? Korkunç bir şey yani. Bir de Amerikan yerlilerinin yok edilmesi. Yani o da çok acı bir şeydir.